Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videoda sizlerle birlikte Bitcoin'in fiyatını inceleyeceğiz. Daha sonrasında altcoin'lerin durumlarına bakacağız. Global olarak e, Nasdaq tarafından açılış gelecek bu gece, bildiğiniz gibi gece ikide. Onun hakkında da birazcık konuşacağız. Piyasayı e, analiz edeceğiz her gün olduğu gibi. Abone olarak bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Anlık videolardan, e, fırsatlardan yararlanmak için bildirimleri açmanız son derece önemli. Şimdi arkadaşlar ilk olarak baktığımız zaman kırk bin yedi yüzün üstünde bu hafta sonu kalmayı başardık. E, çok güzel oldu bu olay. Yani yükselmedik evet bu hafta sonu ama yine de e, kırk bin yedi yüzün üstünde kapanışlar yapmamız burada da kalıcılık sağlamamızı sağlayacaktır bizim. E, buradaki M A elli ve M A iki yüz kesişimi, yani hepinizin çok iyi bildiği Golden Cross kesişimi gerçekleşti dört saatlik periyotta Bitcoin'de. E, burada günlük kapanışı bakacağız tabii ki, günlük kapanış da son derece önemli ama ben buradan sert bir aşağı hareket geleceğini düşünmüyorum. Evet, kırk bin yedi yüzler gelebilir. Belki burada, e, M A elli ve iki yüze bir test gelebilir kırk bin bantlarına ama, e, sert bir düşüş beklemiyorum. Piyasa buradan, e, topladığı gibi yine hafta içerisinde kırk dört bine karşı bir hareket gerçekleştirecek diye düşünüyorum. Neden kırk dört bin? Çünkü Fibonacci altmış bir sekizdeki direnç noktamız kırk dört bin iki yüzlerden geçiyor şu anda. Bu kırk dört bin iki yüz seviyesi neden önemli? Ayrıyeten, e, birçok defa düşüşü bitirmek için burayı kırmayı denedik arkadaşlar. E, baktığımız zaman dört tane temas görüyoruz. Bu dört temasta da biz burayı kırmayı denedik ama günlük kapanışlar yapamadık üstünde. kırk dört bini adam gibi kıramadık. Bu sebeple, e, aşağı doğru destek konumlarına doğru çekildik. Bizim temel prensibimiz neydi? Güçlü bir destek noktası kırılmazsa maalesef bir aşağıdaki destek noktasına kadar çekiliyorduk. E, tekrardan bu hafta içinde ben kırk dört binin deneneceğini düşünüyorum Bitcoin tarafında. Tabii Bitcoin tarafında gelecek kırılım altcoin'lerin hepsine, e, pozitif yansıyacaktır. Orası da ayrı bir olay. E, şimdi dominans endeksine bakalım. Dominans endeksinde bir retest hareketi geldi arkadaşlar. Şu anda retest hareketini güzel atlatmışız gibi gözüküyor. M A iki yüzden direnç yemişiz gibi duruyor. Dominans endeksinin aşağı birazcık daha çekilmesi bizler için daha iyi olacaktır. E, Bitcoin çünkü kırk bir binde kalsa, kırk iki binde de kalsa, dominans çekilse altcoin'ler yine, e, ferah ferah yükselirler dün olduğu gibi. E, dün Bitcoin'de çok bir hareket olmadı ama altcoin'lerde dominans endeksinin sert düşüşüyle birlikte çok güzel yükselişler gördük. Benzer senaryonun gerçekleşmesi için burada M A iki yüzün üstünde kalmamamız lazım. Hep altında kalmamız lazım arkadaşlar. M A iki yüzün altında kalmak da aynı zamanda yükseliş trendinin bittiğini gösterir bizlere. Önümüzdeki bir iki gün içerisinde buradaki tablo kesinleşir diye düşünüyorum. Artık, e, kırdık mı kırmadık mı orası önümüzdeki birkaç gün içinde, e, kesinleşir diye düşünüyorum. Ethereum Bitcoin paritesine baktığınız zaman yine Golden Cross geliyor burada. Bu da demek oluyor ki altcoin'lere önümüzdeki süreçte çok daha fazla para akacak. Bu giren, e, Bitcoin'e giren paraların bir büyük bir çoğunluğu aynı zamanda altcoin'lere de girecek. Buradaki durum bize bunu gösteriyor. Golden Cross da burada yaklaşmış durumda. Totalde iki trilyonun altındayız hala. Buraları hızlı hızlı geçiyorum çünkü hani, e, çok bir gelişme, değişme olmadı bu bantlarda. K-, e, iki trilyonda direncimiz var arkadaşlar. iki trilyondaki direnci kırarsak, e, burada olumlu bir sinyal olarak yanacaktır. Bu Bitcoin'deki kırk dört bin direnci gibi düşünebilirsiniz. Buradaki iki trilyonu, e, benzer mantıkla bir direnç gösteriyor. Şimdi global tarafa bakalım. Global tarafta en son ne olmuştu? Bir kere, e, biz W formasyonu tamamlamıştık değil mi? Özellikle S and P tarafında, e, burada kırılım gelirse kırk dört bin, e, pardon dört bin dört yüz on sekizi boyun bölgesi olarak belirlemiştik. Buradaki ikili dip formasyonunun boyun bölgesi. Boyun bölgesi nedir? Kritik noktadır. Oranın yukarı kırılımı yukarı yönlü formasyon gerçekleşmesine, e, katkı sağlar. dört bin dört yüz on sekizin üstünde günlüğü kapattık. Çok da güzel bir şekilde E M A ellinin de üstüne kapattık. E, bir tekrar böyle ufak geri dönebilir. Yine dört bin dört yüzler denenebilir. E, ama genel olarak S and P ve Nasdaq tarafından çok güzel, e, günlük kapanışlar gerçekleştirdik. Bu ne demek oluyor? Bu bugün çoğunlukla piyasanın, e, pozitif açılacağının bilgisini veriyor bizlere. Yani çok büyük bir olasılıkla Nasdaq ve S and P tarafı yarın, e, yine yeşil olacaklar. Bunların yeşil olması da tabii ki Bitcoin'in de yeşil olmasına sebep oluyor. Bu sayede piyasa kademe kademe, e, yukarı yönlü hareket ediyor arkadaşlar. Buna da dikkat etmekte fayda var. E, herhangi bir sıkıntı yok. E M A ellinin üstündeyiz. Önümüzdeki bir hafta bu çok kritik olacak gibi duruyor. Çünkü burada yukarı ile aşağı arasında bir savaş verecekmişiz gibi duruyor. kırk dört bin ile otuz yedi bin arasında hangisi? E, kırk dört bin kırılırsa bir daha otuz yedinin yüzüne bile bakmayız. E, ama burada kırk bin yedi yüzün altına düşersek tekrar bir otuz yedi gelebilir. Bu sebeple önümüzdeki günler çok kritik olacak. Şu anda otuz yedi bine düşmemiz için herhangi bir senaryo yok masada, herhangi bir kırılım, herhangi bir, e, formasyon. Hani bakıyorum şöyle, olumsuz bir haber aslında bakarsanız teknik analiz olarak Bitcoin tarafında yok gibi gözüküyor. Çünkü çok fazla destek var altımızda. Ne var burada? K-, e, kırk bin yedi yüz desteği var. Onun dışında M A elli var, M A iki yüz var, Fibonacci var. Yani en kötü ihtimalle otuz yedi bin bile gelse oraya kadar çok fazla sayıda desteğin bizi tutması gerekiyor. Kriptoda, Bitcoin tarafında. Bu gece ikide bakalım neler gerçekleşecek. Önemli olaylar olacak diye düşünüyorum ben. Bir önümüzdeki hafta aslında pek çoğunuzu sevindirecek, e, yükselişlerin geleceğine inanıyorum. Altcoin'lerimizi aldık. Bu, bugün sabah saatlerinde bir video paylaştım. Altcoin videosu. O videoyu kesinlikle göz atmayı unutmayın. Ufak bir bilgilendirmeden sonra tek tek altcoin'lere bakacağım, benden istemiş olduğunuz altcoin'lere. Evet arkadaşlar, vadeli işlemlerimde kullandığım QuantFury'de gerçek zamanlı spot fiyatlar üzerinden hiçbir işlem ücreti veya komisyon ödemeden sıfır komisyonla sıfır işlem ücretiyle hem kriptolar hem hisse senetleri hem vadeler hem de E T F'ler üzerinde işlemler gerçekleştiriyorum. Uzun süredir kullandım kendim bizzat ve deneyimledim.
Uzunca bir süre işlemler açtım. Şu anda deneyimlediğim en iyi platform olduğunu sizlere gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Açıklamalar kısmındaki linklerden sizler de göz atabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Memnun kalacağınızı garanti ediyorum. Bunun dışında arkadaşlar Play Store, App Store ve App Gallery'den indirebilirsiniz uygulamayı. Kayıt olurken akademi kodunu kullanmayı, büyük harflerle akademi kodunu kullanmayı unutmayın. Bu sayede beş dolar ile iki yüz elli dolar arasında rastgele bir kripto veya hisse senedi kazanıyorsunuz ödül olarak. Bu ödülü kullanabilmek için en az elli dolarlık likidite eklemeniz gerekiyor siteye ve çekmek için de doksan gün beklemeniz gerekiyor. Onun da uyarısını yapayım. Her türlü sorunuz, e, kafanıza takılan bir problem olduğunda da yedi yirmi dört Türkçe desteğe, e, yazarak kafanızdaki bu soru işaretlerini giderebilirsiniz arkadaşlar. Evet, ilk bakacağımız coin Serum arkadaşlar. Serum'da şu anda bir direnç noktasındayız. Aslında burası önceden çok sağlam desteğimizdi bizim. E, tabii ki kırılan destekler dirence, kırılan dirençler desteğe dönüşür prensibinden buradaki, e, destek noktası dirence dönüştü ve iki altmış dört bantlarında şu anda Serum'da bir dirençteyiz biz. E, buralardan satış yiyebilir. Dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar. E, hem de baktığınız zaman günlükte R S I evet çok şişmemiş ama dört saatlikte hızlı yükseliş gerçekleştiği için dört saatlik R S I'de zaten ufak da düzeltmesini vermiş aslında bakarsanız. E, burada üç dolar bantlarını gördüğünü görüyoruz. E, burada bir aşağı yönlü ufak hareket gelebilir. Dikkatli olmakta fayda var. E, iki altmış dördün de geri bırakılması durumunda, geride kalması durumunda üç seksen ikilerde bir, e, direnç noktası daha var. Oraya kadar yürür diye düşünüyorum. Bunun dışında farklı altcoin'ler üzerine bakalım. Adaya bakalım arkadaşlar. Ada da büyük destek konumlarından bir tanesini kırdı maalesef. E, burada bir on sekiz seviyesinde çok önemli bir destek konumu vardı Ada için. E, tekrardan buraya gitmek isteyecektir. Buraya gitmeye eğilimli olacaktır. bir on sekiz seviyesine Ada'dan bir hareket görmemiz, e, olası. Bunun dışında destek olarak tabii ki sıfır yetmiş yedi bantlarını değerlendirebilmemiz. Yani önceki düştüğü yerleri, e, çok fazla desteği olduğunu söyleyemeyeceğim. Önceden bu bantlarda çok fazla hareket etmediği için. Bu, bu yüzden Ada'da da özellikle dikkatli olalım. Matic'e bakalım. Matic'te durumlar nasılmış? Hala alım konumunda, çok bir hareket gelmemiş Matic'te arkadaşlar. E, yani burada bir otuz yedi bantlarını bakalım hemen bir kırk ile bir otuz arasındaki yeşil bölgeyi biz şuradaki dikdörtgen alanı alım bölgesi olarak belirlemiştik Matic'te. Hala o bölgeye yakın seyrediyor. Burada E M A ellilerin üstüne henüz bir kırılım gelmemiş. Bu da ne demek oluyor? Aslında Bitcoin'e göre bir takım altcoin'ler, Matic, A D A, e, bu tarz altcoin'ler birazcık geri kalmışlar demek oluyor değil mi? Çünkü Bitcoin'de günlükte E M A ellinin üstündeydik. E, Matic'te öyle değiliz. Bu da bizlere aslında bakarsanız, e, M A elliye potansiyel bir hareketi gösteriyor. bir elli yedilere hareket etmesi gerekiyor Matic'in, e, normal şartlarda. E, arkadaşlar evet, bizim aldığımız geçen sefer sepet eklediğimiz, e, bu Qtum altı otuz altıdaki M A ellisini kırarak çok güzel hareket ediyor şu anda. E, çok güzel yükselişler sergiledi bugün.
Burada on otuz altıda hedefi var arkadaşlar. Ben birazcık daha yükseğe koymuştum aslında hedefini. Nereye koymuştuk hemen bakalım. E, on iki yirmi ikideki banda koymuştuk. Hatta tam neredeyse iki x yapıyordu aldığımız konumdan itibaren. Buradaki hareket aynen devam arkadaşlar. E, şuradaki gibi bir senaryo görmemiz çok güzel olur bizler için. E, tutuyorum. Şu anda herhangi bir coin'de satış vermedim. Bunu soran arkadaşlar oluyor. Hocam önceki aldıklarımızdan çok yükselenler oldu. İşte AVAX olsun, Q T U M olsun, e, Audio olsun, Theta. Bunlar e, arkadaşlar hiçbirini satmadım henüz. Bunları tutmaya devam ediyorum. Sattığım zaman da sizleri bilgilendireceğim. Merak etmeyin, öyle coin verip e, geçmiyoruz başka kanallar gibi. E, verdiğimiz coinlerin nasıl ilerlediğine bakıp e, sahip çıkıyoruz diyelim verdiğimiz sepetlere. E, şu anda herhangi bir satış gerçekleştirmedim. Hedeflere daha çok var diye düşünüyorum. E, umarım önümüzdeki günler güzel olacak arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Sabahki videoyu izlemediyseniz izlemeyi ihmal etmeyin. Orada altcoin'ler hakkında çok önemli şeyler söyledim. Şimdilik durumlar bu. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.